1996'da dünyaya gelen Rüya Coriç, sunucu, model ve oyuncudur. Yaşantısını İstanbul'da sürdüren ünlü isim Sırbistan asıllıdır. Modellik ve sunuculuk yapmadan önce yaklaşık 10 yıl profesyonel basket oynayan Rüya Coriç, Beşiktaş'ta forma giydiği sırada bileğinden sakatlanarak basketbolu bırakmak zorunda kalmıştır. Ancak ilerleyen zamanlarda hem gülen yüzü hem de fiziği ile dikkatleri üzerine çekmiş, basketbolun ardından Miss Princess of Turkey yarışmasında yer almıştır. Yarışma sonlanmadan Fashion TV ile anlaşmış, ardından Number One TV'de, TV8'de sunuculuk yapmıştır. Özellikle TV100'de %100 Hayatlar programını sunduktan sonra tanınırlığı iyice artmıştır. 32. Best Model of Turkey yarışmasında Best Photo Model seçilmiştir. Nişantaşı Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde eğitim alan Rüya Coriç, okul eğitimi dışında Gazikent Üniversitesi'nde kamera önü eğitimi ve Yasemin Öztürk'ten oyunculuk eğitimi almıştır. Bugüne kadar birçok projede rol alan güzel oyuncu, Yılanların Öcü, Kimse Bilmez, Aşk Yeniden dizileri ve Deli Ormanlı sinema filminde de adından söz ettirmeyi başarmıştır. Günümüzde Nimet Tezgiden Ajansı ile çalışmaktadır ve Kanal 7 ekranlarında yayınlanan Emanet dizisinde oyuncu olarak yer almaktadır. Ayrıca Uçan Kuş TV'de A Plus magazin sunuculuğunu sürdürmektedir. Instagram'ı aktif bir şekilde kullanmaktadır ve bu videonun çekildiği sırada resmi hesabında 36.700 takipçisi bulunmaktadır. Ancak Emanet dizisini izleyen kitle çoğaldığında bu sayının 100.000'e ulaşması beklenmektedir. Kendisine tüm projelerinde başarılar dileriz. Arkadaşlar, videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.